Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir Ramazan'a daha ulaşmanın verdiği sevinçle Rabbimize hamd ediyor, sevgili Peygamberimize salat ve selam ediyoruz. Rabbim bizleri bu Ramazan'dan en güzel şekilde istifade edenlerden eylesin. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluş olan bu ayı Rabbim bizleri evvelinde rahmete nail olanlardan, ortasında mağfirete uğrayanlardan, sonunda da inşallah cehennemden azat olan kullarından eylesin. Aziz kardeşlerim, <clears throat> oruçta temkin vakti nedir? Uygulanmakta mıdır? Temkin, güneşin doğuş, batış vakti ile namaz vakitlerinin hesaplanmasında vakitlere eklenen veya çıkarılan zamanı ifade etmektedir. Uygulamanın temel nedeni aziz kardeşlerim, yerleşim yerinin en doğusu ile batısı arasındaki zaman farkı bulunan yerin dağlık veya tepelerle kapalı olması gibi namaz vaktinin tam olarak tespit edilmesini engelleyen durumların var olmasıdır. Bu gerekçelerle ülkemizde temkin uygulaması bir müddet sürdürülmüştür. Namaz vakitlerinin tespitinde imsak ve güneşin doğuşunda bir miktar zaman çıkarılmış, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerinde bir miktar eklenmiştir. Ancak günümüzde teknik imkanlar son derece gelişmiş, her il ve ilçenin namaz vakitleri ayrı ayrı belirlenmiştir muhterem kardeşlerim. Bu gelişmelerin bir sonucu olarak temkin yani ihtiyat uygulamasına artık ihtiyaç kalmadığı anlaşılmış ve 1983 yılından itibaren ülkemizde temkin uygulamasına son verilmiştir muhterem kardeşlerim. Başkanlığımız takvimlerinde temkin uygulaması bulunmadığından oruca başlayacak kişilerin gösterilen imsak saatinde yemeği, içmeyi kesmeleri gerekmektedir. Sabah namazı kılacak olanlar da imsak vaktinden itibaren namazlarını kılabilirler kıymetli kardeşlerim. Fakat şunu da ifade etmek isterim ki Yine Diyanet İşleri Başkanlığımızda imsakla ezan okunduğu vakit namazı hemen kılmayıp 20 dakika, yarım saat sonra kılmak üzere <clears throat> camilerde toplanan cemaatle beraber ezan okunduktan sonra en az yarım saat sonra cemaatle namaza kılınmaya başlanmaktadır. En güzel olanı da budur ama imsak vaktiyle beraber namaz vakti girmiştir. Namaz kılınabilir kıymetli kardeşlerim. Oruçlu iken kan vermek, kan almak orucu bozar mı? Muhterem kardeşlerim, Ramazan'da oruçlu iken kan verenin orucu bozulmaz. Vücuda kan almak ise beslenme, gıda alma kapsamına girdiği için orucu bozar kıymetli kardeşlerim. Kan vermenin orucu bozup bozmaması ile ilgili olarak birbirine zıt iki rivayet vardır. Bunlardan birine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hacamat yapanın ve yaptıranın, vücuttan tedavi maksadıyla kan alanın ve aynı amaçla vücudundan kan aldıranın orucu bozulur buyurmuştur. Öte yandan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıymetli kardeşlerim oruçlu iken hacamat yaptırdığı rivayet edilmiştir. Bu iki hadisi birlikte değerlendiren bilginlerin çoğu birinci hadisi hacamat yapan kişinin kanı özel alet ile emerken ağzına kaçırabileceği, hacamat yaptıran ise kan verdiği için zayıf düşerek hasta olabileceği için oruçları bozulma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Bu şekilde yorumlamış ve ikinci hadisi esas alarak kan vermenin orucu bozmayacağı sonucuna varmışlardır kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Evet, aşı orucu bozar mı? Muhterem kardeşlerim, oruç yemek, içmek, cinsel ilişki ve bunların kapsamına giren şeylerle bozulur. Bu sebeple besin değeri taşımayan aşılar orucu bozmaz. Tedavisi devam eden hastalar sağlıklarına kavuşup tedavileri sona erinceye kadar oruçlarını erteleyebilirler. Bununla birlikte Ramazan ayında herkesle birlikte oruca devam etmeyi arzu ediyorlar ve oruç tutmalarında başka bir engel bulunmuyorsa iğnelerini iftardan sonra yaptırmaları yerinde olur. Bu imkana sahip olamayanlar tedavi ve aşı amaçlı iğne yaptırabilirler. Ancak oruçlu iken gıda ve vitamin iğneleri yaptıranların, ağızdan aşı alanların, damardan serum ve kan verilenlerin orucu bozulur kıymetli kardeşlerim. Daha sonra bu oruç kaza edilmesi gerekir. Evet, tahlil için kan vermek orucu bozar mı?
Tahlil yaptırmak için alınan kanla oruçlunun orucu bozulmaz kıymetli kardeşlerim. Çünkü doktorun teşhis koyabilmesi için kan almaya ihtiyaç duyabilir. Dolayısıyla bu orucu bozmaz. Çünkü bu bedenden hacamat gibi olmayıp insanı etkilemeyen az bir miktar kandır. Bu sebeple bu miktardaki bir kan orucu bozmaz kıymetli kardeşlerim. Ağız kokusunu önlemek için ağız spreyi kullanmak veya sakız çiğnemek oruca zarar verir mi? Ağız ve burundan alınıp mideye ulaşan her şey orucu bozar kıymetli kardeşlerim. Bu itibarla ağız kokusunu önlemek veya diş ağrısını gidermek maksadı ile ağza sıkılan sprey ve benzeri maddeler yutulur da mideye ulaşırsa orucu bozar kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Yutulmazsa bozmaz. Günümüzde üretilen sakızlarda ağızda çözülen katkı maddeleri bulunduğundan ne kadar dikkat edilirse edilsin bunların yutulmasından kaçınmak mümkün değildir aziz kardeşlerim. Bu sebeple bu tür sakız çiğnemek orucu bozar kıymetli kardeşlerim. Öte yandan hangi sakızın orucu bozmayan türden olduğu bilemeyeceğinden oruçlu iken sakız çiğnemekten sakınılmalıdır kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Evet, sprey kullanmak orucu bozar mı? Astım hastalarının kullandığı ilaç orucu bozar mı kıymetli kardeşlerim? Nefes açıcı sprey kullanmak zorunda kalan astım hastası oruç tutmayabilir. Daha sonra iyileşince tutamadığı günleri kaza eder. İyileşme ümidi kalmamışsa o takdirde tutamadığı günler sayısınca fidye verir kıymetli kardeşlerim. Bir fidye Ramazan'da bir kişi için verilen bir fitre miktarıdır. Ancak aziz kardeşlerim, nefes darlığı dışında oruç tutmaya engel başka sağlık problemi bulunmayan astım hastaları soluk almayı rahatlatacak özel spreyi ağızlarına püskürterek oruç tutabilirler kıymetli kardeşlerim. Ağza püskürtülen bu ilaçlar orucu bozmaz. Çünkü bu spreyden bir kullanımda, yani matematiksel olarak bunların değerleri var, çok az bir miktar ağza sıkılmaktadır. Bunun da önemli bir kısmı ağız ve nefes boruları cidarları tarafından emilip yok olmaktadır kıymetli kardeşlerim. Bundan geriye kalan miktarın tükürükle mideye ulaştığı konusunda ise kesin bir bilgi yoktur muhterem kardeşlerim. Abdest alırken ağızda kalan su ile kıyaslandığında bu miktarın çok az olduğu görülmektedir. Oruçlunun abdest alırken ağzına aldığı sudan kalan miktarın mideye ulaşması halinde orucunun bozulmayacağı konusunda hadis-i şerifler vardır. Bu konuda icma oluşmuştur muhterem kardeşlerim. <clears throat> Ayrıca misvaktan bazı kırıntıların ve kimyevi maddelerin mideye ulaşması kaçınılmazdır. Hal böyleyken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz oruçlu olarak misvak kullandığı sahih hadis kaynaklarında yer almaktadır. <clears throat> Dolayısıyla diğer taraftan kesin olarak bilinen şüpheyle bozulmaz kıymetli kardeşlerim. Bu kaidesi gereğince mideye bir şeyin ulaşıp ulaşmadığı konusundaki şüpheyle de oruç ne yapmaz? Bozulmaz muhterem kardeşlerim. Bu itibarla astımlı hastaların rahat nefes almalarını sağlamak amacıyla ağızda püskürtülen oksijenli ilaç orucu bozmaz kıymetli kardeşlerim.